Aşı olmamışlardan gibi bir rakam. Bu PCR kısmını ikinci etapta soracağım ama öncelikle aşı olanlar neden virüs kapıyor? Yani madem bu kadar aşı, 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 aşı diyoruz, virüs kapıyor. Artı kaptıktan sonra bulaştı oluyor. Fakat bunun da tüm sorumluluğu sanki bu bütün vakalar aşı olmayanlar yüzünden oluyor.
Sevda Hanım, orada bir düzeltme, ekleme yapmanız lazım. Sağlık Bakanımız ne dedi? Hasta olanların, yani korona olanların %87'si aşısızlar,
Evet. Evet. Evet.
Aşısızlar demedi.
Aşısı tamamlanmamış.
Aşısı tamamlanmamış olanlar.
Anlamışlar. Evet.
Tamamlanmamışlar. Aşılılarda bu oran %5'ten az dedi.
Şimdi tamam.
Aşılılarda demedi. Aşısı tam olanlarda dedi.
Ne dedi?
Tam olanlarda.
Evet, aşısı tam olanlarda %5'ten az.
Ama burada Türkçe'de çok önemli bir
Ya zaten onu kabul ediyorum.
Tabii. Şimdi
Şimdi aşıya ne diye bakmamız lazım zaten? İkisi tamamlanmış.
evet.
Yani aşılılar kavramını ikisi evet,
yani iki dozu olduysa tamamlanmış anlamında.
Evet.
%5'ten az. Şimdi önce sizin bu düzeltmeyi yapalım yani eksik söylemeyelim.
Şimdi şöyle.
Hani siz diyorsunuz ya aşılılar da oluyor, o %5'ten az.
Ama tamamlanmış
Tamam, fark etmez.
Fark eder.
kelimesi 3 doz, 3 doz da
Şimdi şöyle fark
Fark
olur.
eder.
eder. Çok fark eder oradaki oran.
Orada da işte şimdi Serhat hocama özellikle sordum. O ona bağlayacak. %87 rakamı PCR testlerine göre değil mi veriliyor.
Evet.
Bu da ayrı bir tartışma konusu. İkinci etapta bağlayacak ama ama bir bitirirsem, hayır bir saniye.
Hayır, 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 hayır. Oturduğunuz yerden hayal kurmayın. PCR testlerine göre vesaire değil.
Önce tamam.
Klinik tablo var hanımefendi.
Ya tam klinik tablo da PCR testine göre.
PCR'a göre bir tek yapılmıyor teşhis.
Allah Allah, tamam tabii ki ayrı bir konu ama bir hocam bir konuşsun. Önce bir hocamı konuşturalım, üstüne biz konuşmaya devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Buyurun hocam.
Şimdi her şeyden önce davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi hep şöyle bir şey oluyor. Kelimede yanlış kullanım oluyor. Bir kere bizim karşımızdaki şu anki aşı adayları hiçbiri aşı sıfatını tamamlamamış durumdalar. Bunu ben hep belirtiyorum. Çünkü hiçbir şekilde bir bilim adamı ben işte bir ilaç buldum, bir aşı buldum, bu çok etkili, hiç fazlara da gerek yok, bunu hemen kullanıma sokalım diyemez. Geçmesi gereken fazlar vardır. 16 numaralı slaytı alabilir miyim acaba görseli? Şimdi burada hep bahsediyoruz. Faz 0'dan başlar. Faz 1, faz 2, faz 3, faz 4 diye gider. Yani hiçbir zaman ya biz bunu işte şey yapalım, bu çok etkili, hemen faz 3'e geçelim ya da faz 4'e geçelim diye bir şey hiçbir haklılık payı olamaz. Peki ruhsat alması için bu fazlardan hangisini tamamlaması lazım? Faz 3'ü tamamlaması lazım. Şimdi 17'ye geçelim lütfen. Yani biz eğer bir hastamıza reçete ediyorsak bir ilacı ya da bir aşıyı gönül rahatlığıyla öneriyorsak bunun faz 3 aşamasını geçmesi lazım. Bu şeyde, görselde şunu görüyoruz. Şimdi önce faz 0 var, deneysel aşama ortalama 1 yıl sürer. Sonra faz 1'e geçer. Bu şimdi söz konusu olan aşı olduğu için aşı adayı olarak kabul ediyorum. Aşı adayının faz 1 aşamasında Zararlı olup olmadığı, yani güvenli olduğu araştırılır. Bu da ortalama 1-2 yıldır. Daha sonra burayı geçerse faz 2'ye gelir. Faz 2'de gerçekten faydalı mı değil mi bu araştırılır. Bu da 1-2 yıl geçer. Daha sonra faz 3'e gelir. Şu anki aşı adaylarının olduklarını iddia ettikleri ki ben bunu kabul etmiyorum. Faz 3'te bile değiller. Faz 2 Taksim faz 3 aşamasındalar. Belki de o şekilde söylemek daha iyi olur. Faz 3 aşaması da artık binlerce insan gönüllülük esasına göre diğer aşamalarda olduğu gibi uygulanır ve faz 3 aşamasını geçtikten sonra dünyada en önemli merkezler tarafından, sağlık merkezleri, FDA olabilir, diğer şeyler olabilir. Bunlar tarafından onay aldıkları zaman ruhsat alınma aşamasını geçmiş olur ve artık biz gönül rahatlığıyla faz 4 aşamasında
Biz mi? O sırada dünyanın yarısından fazlası öldü hocam. Siz bunun hesabını yapmıyor musunuz? Bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, boşanma davaları gibi 5 yıl sonra evet aşı oldu.
tamam.
Bunun adı aşı adayı değil, aşı oldu.
Ya olmazsa, ya olmazsa,
Dünya gitti. Dünya gitti hocam.
Şimdi onu söyleyeceğim.
ya olmazsa.
Tamam, onu söyleyeceğim.
Ya olmazsadan yola çıkamayız
Dünyanın
Niye hep
hanımefendi.
yarısı öldü diyemeyiz.
olursun?
Öyle bir bulaşıcı yok.
Şimdi o bilgileri vereceğim. Şimdi burada dikkatinizi şuraya yoğunlaştırmamızı istiyorum. Faz 3'e kadar geçen süre minimumdan sayıyorum. Faz 0 1 yıl. Faz 1 1 yıl etti 2 yıl. Faz 2 1 yıl etti 3 yıl. 3 yıl geçmesi lazım faz 3'e geçmesi için. Peki pandemi ne zaman ilan edildi?
11 Nisan 2000.
Mart 2020'de ilan edildi.
Evet, pardon.
Ne kadar süre geçti? 1,5 yıl süre geçti. Peki faz 3'e geçmesi, ulaşması gereken süre kaçtı? 3 yıl.
3 yıl.
Burada bir soru işareti. Şimdi 26 numaralı slaytı alalım. Erol hocama yanıt vereceğim. Şimdi burada baktığınız zaman bu dikkat ederseniz CDC'nin, yani Amerika Bulaşıcı Hastalıklar Önleme Merkezi'nin bir şeyidir, bilgisidir. Bakın burada COVID-19 teşhisi alanların sağ kalım oranları. 0 ile 19 yaş %99.997. 20-49 yaş %99.98. Sağ kalım yaşayanlar 50-69 yaş arası %99.5, 70 yaş üstü %94.6. Nerede ölümcül salgın?
Evet. Şimdi tabii bu rakamları
Yani acil kullanım onayı bile
O zaman siz diyorsunuz ki Sağlık Bakanı bizi kandırıyor diyorsunuz.
yok, öyle bir şey demiyorum.
öyle bir şey söylemiyorum.
İşte bu anlam çıkıyor.
Ama şimdi
Hayır, Sağlık Bakanı.
Bir saniye ben şunu da bir anlaşalım mı Sevda Hanım?
tabii buyurun. Ama bak kelime ifadelere dikkat edelim.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Şunu da bir anlaşalım.
Evet.
Şimdi ben
Benim kelimelerimin ifadelerimden ben sorumluyum.
Evet.
Ben sorduğum sorulara siz avukat değilsiniz.
Ben de Allah Allah.
Siz ne konukların avukatısınız, ne devletin avukatısınız, ne Sağlık Bakanı'nın, ne Cumhurbaşkanı.
Yine ne alakası var? Ne?
Siz, ben soruyu ona soruyorum.
Ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Sen her şey tamam da ama Erol ama bak
O çocuk değil, ilkokula gitmiyor. Siz de velisi değilsiniz hanımefendi.
o zaman sen de bizler konuşurken Hiç araya girme. Bu bir konuşma tartışma programı.
Hayır, bu bir tartışma programı. Nasıl girmeyeyim?
Evet ama lütfen. O zaman biz girdik mi de?
Burada insanların sağlığıyla oynanıyor.
Hayır kusura bakma.
Bugün 25 bin kişi hasta olmuş, 126 kişi ölmüş.
Sen gireceksin istediğin gibi. Hayır.
O kişilerden biri yakınınız olunca mı ancak ateş bacayı yanınca mı?
Sen istediğin gibi gireceksin. Hayır. Sen istediğin gibi gireceksin.
Ateş ocağa düşünce mi siz söyleyeceksiniz?
Başkaları girmeyecek diye bir şey yok. O zaman ya hiç kimse girmesin burada kalsın.
Beni susturma hakkınız yok hanımefendi.
Susturmuyoruz. Kimse kimseyi susturmuyor. Hele ki seni ekranlar görüyor.
Hayır, o zaman ben konuşacağım, kusura bakmayın. Beyefendi burada asla astarı olmayan iddialarda bulunuyor.
Konuşuyorsun da hep sen konuşmasan. Ne alakası var?
Kişiliğinden bahsetmiyorum. Saygım var, ceket büyüklerim, dünyanın en saygın insanlarında.
O zaman uslup biraz lütfen.
Ama mesleki olaraktan bahsettiğimizde bunlar normal bir geçişten değil. Ne yapıyoruz? Bak yangın var. Yangının ortasındayız. İster miyiz orman yanmak? Ama devlet ne diyor? Diyor ki mecbur ormanı feda ettik, evler yanıyor diye. Acil durum var çünkü.
Ha tamam o zaman şuraya geliyorsun.
Acil durum var.
Mecbur insanları feda edeceğiz.
Burada da acil durum var.
Hayır, insanları feda edeceğiz.
Ve bu aşı acil durum onayı almıştır.
İnsanları...
Normal onay almamıştır.
Lütfen. Ama lütfen birazcık daha sakin hocalar konuşsun.
Çok güzel ifade ettiniz. Acil durum onayı.
Erkan Bey de konuşsun üzerine. Direkt hani bir dinlemeden girmeyin. Buyurun hocam.
Buna itirazımız yok zaten Erol Bey. Acil durum onayı almamıştır demedim ben. Acil durum onayı tabii ki aldı. Tüm dünyada acil durum onayı alınarak uygulanmaya başlandı. Ama acil durum onayıyla ruhsat farklı şeydir. Şimdi buradaki veriler, tekrar altını çiziyorum. Amerika Bulaşıcı Hastalıklar Önleme Derneği'nin verileri. Yani bu benim kendi uydurduğum veriler değil, ekranda gördükleriniz. Şimdi ben hemen bir bilgi daha vereceğim. 2 numaralı...
Ben yalnız bir şey söyleyeceğim. Siz o verileri söylediniz fakat Sağlık Bakanı'na cevap vermediniz.
Buyurun.
Sağlık Bakanı dedi ki %87'si iki aşısını tamamlamayanlar, aşılı olanların da %5'i hasta oldu.
Hasta. Şimdi cevap vereceğim. Tamam. Tamam, şimdi cevap vereceğim.
Buradan sadece bu matematikten, bu küme varımdan ne anlıyoruz? Aşısızlar daha çok hasta oluyor.
Bir şey daha anlıyoruz yalnız, onu da vurgulayalım.
Buyurun.
Şu anladığımız bir şey daha var. İlk aşısını olanlar virüsü demek ki yayıyor. Yani tamamlanmadığına göre birinci dozu hani yaymayacaktı?
Bunu zaten yırtınıyorlar. İkisini tamamlamak zorundasın diyorlar.
Hani olmayacaktı?
İkisini tamamlamak zorundalar diyor.
Hani ilk dozu vurulduğumuzda %100 bizi koruyacaktı? Sayın Bakan bunu söylemişti. Bakan yalan mı söylüyor? Size soruyorum ben.
Onu bakan nasıl?
Yalan mı söylüyor?
Bakan bir dozunu yapan herkes kurtulacak diye bir cümle hatırlamıyorum. Bana onu hatırla.
%100, %100 koruyordu.
Bana %100 diye bir şey değil.
O zaman şunu okuyayım size. Fahrettin Koca Hürriyet Gazetesi'ne Sayın Fahrettin Koca demeç vermişti. Demişti ki bakın Ahmet Hakan'a konuşmuştu. Dedi ki iki yöntem var. Birincisi inaktif virüs aşıları, ikincisi mRNA yöntemiyle üretilen aşılar. Soru: hangisi daha güvenilir? Ahmet Hakan sormuş, cevap veriyor. İnaktif yöntemle üretilen aşılar daha güvenilirdir. Tarihte bilinen en iyi yöntem budur. Bunun uzun vadeli sonuçlarını biliyoruz. Virüsün genetik yoluyla geliştirilen mRNA aşıları Kısa vadede iyi sonuç verdi ama orta ve uzun vadede nasıl bir etkisi olacağını bilmiyoruz. Zaten
Tamam. Çok güzel.
o yüzden de inaktif aşısı Sinovac aldık diyor.
Çok güzel. O sırada
Sinovac aldık diyor o yüzden.
da bak orada devlet politikası var.
Evet.
Neden devlet politikası var? O sırada mRNA'yı falan almıyorduk daha. Elimizde Sinovac vardı. Millete ne diyecekti Sayın Bakan?
Yani yalan mı söyleyecek?
Hayır, elimizde o vardı. Bir ikincisi, söylediği her şey Delta varyantı yokken söylenmiş şeylerdi.
Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Doğru mu bunlar?
Şimdi döviz borsası gibi değil mi? Dolar 7 lira, dolar 8 lira, dolar 9 lira. O günün, o anın şartlarına göre söylenmiş şeyler. Şimdi delta varyantı var.
Delta varyantı var diye mRNA aşıların orta ve uzun vadede güvenilirliği değişti mi yani? Yani bu belirsizlik değişti mi delta varyantı var diye?
Tabii ki delta varyantına göre değişti. Her şey değişti.
Nasıl değişebilir?
Bütün plan değişti beyefendi.
Şimdi şöyle, evet hocam buyurun, kaldığınız yerden devam edin.
Ben devam edeyim isterseniz. Şimdi 5 numaralı görseli rica edeyim. Şimdi aşının mantığı nedir? Hasta olmamaktır, hastalığı önlemektir, bulaştırıcılığı engellemektir. Şimdi Türkiye'de ilk aşı uygulamasını Sağlık Bakanımız bizzat kendisine yaptırdı biliyorsunuz. 13 Ocak 2021 tarihinde. Burada gördüğünüz veriler tam bir yıl önceki 3 Ağustos 2020 verileri. Test sayısı 41 bin, bugünkü hasta sayısı o günkü 995. Buna 1000 diyelim, 40'ta 1. Doğru mu? Bugünkü vefat sayısı da 19, bir yıl önceki. Şimdi daha sonra da biliyorsunuz 2 Nisan 2021'de BioNTech uygulandı. Bakın 3 Ağustos'taki verileri lütfen aklımıza tutalım. Test sayısının, hasta sayısının test sayısına oranı 40'ta 1. Bakın 40'ta 1. Şimdi aşı artık Ocak'tan itibaren 2021'den uygulanmaya başlamış Çin aşısı. Nisan'dan itibaren de BioNTech aşısı uygulanmaya başlamış. Bizim beklememiz gereken veri nedir? 40'ta 1'den daha düşük olmasıdır değil mi hasta sayılarının? Şimdi bugünkü şeye bakalım. 6 numaralı görsel. Bakın 6 numaralı görselde test sayısı artmış. 256 bin. Vaka sayısı 24 bin. Oran kaç? 10'da 1. Yani biz aşılayarak aslında oranı arttırmışız. 40'ta 1 olan oran 10'da 1 olmuş. 4 misli artmış. Bunu nasıl açıklayacaksınız? Bu sadece kendi ülkemize özgü bir vaka değil. Bakın delta varyantından bahsetti Erol Bey. Ben de kendilerini çok severim. Çok saygı duyarım. Delta varyantı ile ilgili ben hemen şöyle bir İngiltere'den biliyorsunuz ilk oradan çıkmıştı. Onun da bilgisini vereceğim. Daha sonra dilerseniz diğer arkadaşlarımız şey yapabilirler. 18 numara. Bakın 18 numarada Delta varyantının İngiltere'de pembe olarak gözüken bölüm İngiltere'de aşılamadan sonra özellikle iki doz aşılama tamamlandıktan sonra delta varyanttaki yükselmeyi görüyorsunuz.
Dikine çıkıyor. Peki o zaman bu aşılar delta varyantını koruyor mu? Hayır, korumuyorlar.
Onu zaten söylediler.
Peki bunu kim söyledi?
Etkisiz diye.
Evet, bravo. Bunu kim söyledi? Onu da hemen söyleyelim izninizle.
Joe Biden'ın sağlık danışmanı da söyledi.
Evet, Doktor Fauci, bakın ben hani şey olmasın, havada kalmasın diye bunlar benim kendi şeylerim değil.
Evet, Doktor Fauci. Evet, Doktor Fauci kendi söyledi. Dedi ki sevgili izleyiciler, bu mevcut aşılar Delta varyantı üzerinde etkisizdir dedi.
Evet. 14 numaralı slide, ben hani orijinal olması açısından Sevda Hanım. Bu da 2 Ağustos 2021 yılında Doktor Fauci, bu CDC'nin az önce verilerini paylaştığım örgütün ve aynı zamanda Amerikan Başkanı Biden'ın sağlık danışmanı diyor ki, Fauci, bakın bu söze çok dikkat edin. Covid-19 vakaları